Öndeki arkadaş gördün mü? Son sürat gidiyor. Uçuyor adeta. Dünyada sadece kendisi varmış gibi. Turistler güzel güzel geziyorlar. Gezsinler, tadını çıkarsınlar tatilin. Hemen sağ tarafımızda Green Nature, Diamonds dediğimiz büyük Marmaris'in en büyük otellerden bir tanesi var. Turistlere misafirlerimize yaya yolu geçiş önceliğini sağladık. Hemen sol tarafımızda üç M Migros var. Türk vatandaşımıza da yine geçiş kolaylığı sağladık arkadaşlar. Ne yapalım biliyor musun? Şimdi yavaşça aşağı doğru inelim ya Marmaris'e. Hemen sağ tarafımızda Layla Blue ve bir geride Blue Bays. Hemen sağımızda Serensara Otel. Hemen sağımızda yine Hotel, Hotel Oasis. Alkan Otel var hemen yanımızda. Alışveriş merkezleri turizm sezonuna hazır arkadaşlar. Hemen sağ tarafında Romans Otel ve çeşitli oteller var arkadaşlar. Çeşitli kafe barlar, restoranlar var arkadaşlar.